Evet sevgili dostlarım, köye dubleks ev yapım videomuzun dördüncüsüyle karşı karşıyayız. Dedim sık sık yapıyoruz. O sık sık yaptığımız her videoyu kısa ama ayrıntıya inerek yapıyoruz. Yani sizler bir dizi seyreder gibi Allah nasip ederse evimiz bitene kadar her aşamasını göreceksiniz. Tabi bu binanın daha başlamadanki aşamalarından ilki biliyorsunuz temel kazma. Ondan sonra temel kazdıktan sonra şu alana garo beton dediğimiz temelle binanın temasını kesme ve ondan sonra bir membran yapmıştık. Hatırlıyor musunuz? O membranın üstüne bir tane daha 8 santimlik C16 betondan bir garo beton tarzı bir kaplama beton da döktük. Neden? Çünkü bu garo betonun da membranın üstüne yapacağımız çividir, demirdir, örme işlemleridir, zarar görmesin, membran yalıtım işini iyi yapsın diye membran üstüne de bir beton da atmış oluyoruz. Bundan sonra beton üzerinde yapılan her işlem membrana zarar vermeyecek ve ustalar da rahat rahat işini yapacak ve alttan da yalıtımımız bir kat daha pekişmiş olacak. Bugün demirlerimizi aldık. Yazır Korkuteli'nde bu bölgenin tabi iyi bir firması var. Dürüst bir firması var. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Küçük Karaca diye bir firma. Sağ olsunlar onlar da işlerini dürüstçe yapıyorlar. Bugün demirlerimizi indirdiler. Bakın demirlerimizin yarısı şurada. Sol tarafta en sol baştaki en kalın. Sonrası orta. Ondan sonrası da küçük. Bağları bozmadan indirdiler. Yaklaşık bir 6 tona yakın demir, 11 ton demir almıştım. Aslında inşaatın neredeyse yarı yarıya demirini indirdik. Bizim şeyimiz elektrik direğimizden belki görünüyor güneşten. Elektriğimizi, şantiye elektriğimizi açtık. Şantiye elektriğimizi yapan Yüksel Alkan kardeşime de teşekkür ediyorum. Alttan topraklamasını da yaptı, tedbirini aldı. Çok iyi bir sayaç sistemi kurdu. Bütün tedbirlerin en iyisini yaparaktan O da işimizi gördü. Şimdi arkadaşlar geliyor. O safhadan sonra da bir video çekeceğiz. Kadastrodan şimdi inşaatın iç bölgesinde nerelerden başlanacak diye onun videosunu yapacağız. Görüşmek üzere. Evet, kadastro arkadaşlar şu an binanın yani oturan alanın nereden başladığını hudutlarını çekiyorlar. Çiviler çakılıp spreyleniyor. Artık bu safhaya gelmek demek ne demek? Artık binanın kabataslak hangi sınırlardan açılan temelin içerisinde hangi sınırlardan başlanılacak onu belirtiyoruz. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi 4 noktadan da belli ediyor sistemimizi. Evet Hikmet Ustam, ne yapıldı bugün?
Murat abi şimdiden inşaatın temeline başlıyoruz.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Amin.
Ölçümcülerimiz, haritacılarımız geldi.
Evet. Bu
Haritacılarımız binanın dört köşesini verdi. Direklerini, kolonların.
yani bu dört köşenin içinden artık yani bu kenarlarımız bu olacak değil mi?
Binanın şu an %90'ı bu. Artık birkaç
Balkona yapmadı değil mi? Ön çıkışı yapmadı.
onlar yapmadı. Onları biz kendimiz bunlardan ölçümlerini yapıp bulup uygulayacağız.
Evet.
Uygulamasını yapacağız.
Evet. İyi, güzel valla.
Durum şu anda bu. Daha sonrasında gel.
Bundan sonra kadastro bir daha geliyor mu?
Bundan sonra su basman bitiminde gelecekler.
He, su basmandan sonra.
Hatta demiri bağladığımızda çağıracağız.
He.
Demir bağlı belediyenin elemanlarıyla birlikte gelecek. Hem demiri kontrol edecekler hem de doğru yere demiri yaptığımızı onu kontrol edecekler.
He. Yani belediye bir kontrole gelecek.
Betonu, evet, betonu dökebilirsiniz diye bize onay verecekler.
Evet.
Onayı aldıktan sonra biz de betonumuzu dökebiliriz.
Evet. Şimdi biz burayı tabii bir arsamızı köy tapusuna göre, köy imarına göre yaptığımız için bazı şeylerden muafız, yapı denetimden muafız.
Tabii inşaatın büyüklüğü 200 metrekareye geçmediğinden dolayı yapı denetimden muaf oluyoruz.
Evet. Geçmedi. Evet. Ve dolayısıyla bu denetleme işini belediye yapıyor, değil mi? Her kademe kademe geliyorlar, sistemi ölçüyorlar, onay veriyorlar, tamam diyorlar, olmuştur diyorlar, biz öbür safhaya geçiyoruz.
Aynen, aynen. Hı hı.
Evet, onu da anlaştık yani.
Durum bu.
Tamam. Benim oğlana da İşçi ayakkabısı <laughs> çelik burunla giydirdik.
Hayırlı olsun bakalım Murat Han.
Sağ olun Hikmet Usta.
Sen de başlayacaksın yani inşaata.
Evet, bunları aldık.
Evet, başlayalım artık.
Demirlerimizi aldık. Yani elektriğimizi aldık, suyumuzu aldık.
Tamam.
Ya Allah diyoruz buradan sonra.
Nasip olsa yarın demire başlıyoruz.
Hadi hayırlısı. Ya hepsini yine çekeceğiz zaten.
Tamam bakalım.
<laughs> Evet. Bugün ekibimiz gerekli malzemeleri aldı. Ondan sonra demirin birbirine bağlantılı halatlarını kesiyor. Ondan sonra demirlerin eğilip büküleceği yerler için tezgah koyduk. Yedekli parçaları getirdik. Bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz şu an. Ramazan Usta önderliğinde Counter Strike ekibi. Evet, yanlış duymadınız. Counter Strike oyunumuzun ekibiyle Ramazan Ustamız eşliğinde ve benim oğlum. Evet, Murat Han merhaba da.
Merhaba.
Evet, Murat Han'ı da liseyi bitirdik.
Evet, bitirdim.
Baktık ki aval aval gezmesin, gelsin inşaatımızda çalışsın diye. Şu an tabii indirme işleriyle uğraşıyoruz. İş güvenlik önlemleri alındı. İş ayakkabıları falan hepsinin var. Eldivenlerimiz var. Kaskımız arabada. Kaskı iş olduğunda onu da takıyoruz.
Evet.
Tüm işlemlerimizi hallettik. Emir ve görüşlerinize hazırız komutanım.
Baba.
Evet, ne yaptık? Demirleri, sistemi kurduktan sonra hani dün hatırlıyorsunuz çivi yerlerinin köşe yanlarını işaretlemiştik kadastrodan arkadaşlar. Şimdi Anıl ustamız, şefimiz, kıymetlimiz <laughs> ekibiyle bunlar nedir sizce? Tabii ki mimarın çizdiği projeye göre kolonların yerlerine binanın artık iskelet şemasını çiziyorlar. Krokisini. Oturacak zemini. Dikkat ediyorsanız buralarda ipleri görürsünüz. Her çok santim santim ölçüldü. İplerimiz, kolon yerlerimiz hepsini
Şöyle var.
tespit ettik.
Bunu düşürmüşsün.
Ne?
Bunu.
Tamam, tut orada dursun sen de.
Evet Anıl Ustam. Şimdi işin arasına girdiğimde kızarsın belki bana. <laughs> Yoğunlaştığın en önemli yerler yapıyor yani.
Ölçüler önemli abi.
Kolon aplikasyonları, yerleri falanı filanı bak. Mesela tellerin tam ortaları. Ölçüler çok önemli. O yüzden çok ortalığı karıştırayım demişim. <laughs> Yani şu an sadece safhaları söylüyorum. Metin Baba çok hızlı başladın, helal olsun. Yani 1.71'lik devirde. <laughs> Hepsi plan dahilinde gidiyor dostlarım. Yani bu safhaya gelene kadar dostlarım bayağı bir yaklaşık 2 aydır projenin çıkması, projenin onayı, ondan sonra işte temelin kazılması, ondan sonra kara beton serilmesi, üstüne membran, onun üstüne bir kara beton daha, ondan sonrası işte şu an inşaatın başladığına en önemli işaret. Yaptığımız işlem bu. Bu noktaya geldik şükür. Artık bu işin şeyini halledeceğiz. Evet, selamünaleyküm dostlarım. Şimdi köye dubleks ev yapımı projemizin 4. videolarının son şeyini yapıyoruz, işlemini. Ne yapmıştık? Onları şöyle hızlıca söyleyelim. Önce bir temel atıldı. Temelden sonra kara beton atıldı. Kara betondan sonra membran, membrandan sonra bir kara beton, kara betondan sonra kırmızı kırmızı her yerden tapu kadastro geldi. Çivileri çaktı. Binanın yapılacak çevresini çizildi. Ondan sonra ustalarımız, Anıl ustamız ve ekibi çizgileri çekti. Çizgileri çektikten sonra demirlerimizi indirdik. Demirlerimizi indirdikten sonra demirlerimizin mimari projeye göre tüm eğimlerini, meyimlerini, çubuklarını, kalınlığını, inceliğini <laughs> meseleyi bilmediğim için bu kadar anlatayım. Güzelse siz de öyle anlayın. Onlar işi biliyor. Biz de böyle. Şu an herhalde alt temelin demirlerinin %50'si bitti gibi. Üstleri şimdi çakılıyor. Taban oturtuldu. Evet. Anıl Ustam, Zaten ekibimizin başı Anıl Ustam ve ekibi hepsi birbiriyle uyumlu arkadaş, dost. Yıllardır beraber aynı işi yapıyorlar. Vallahi şu işleri isimlerini tek tek sormayacağım. Bazen hani inşaat mühendisleri falan anlatıyor ya. Demirlerin boyu, şuyu hepsi planda ne yazıyorsa aynen santimi santimine, şu santimler bile, şunlar bile hepsi ona göre oturtuldu. Hepsinin kesimi yapıldı. İşte gidiyoruz. Böyle devam ediyoruz. Bundan sonra ne yapacağız Anıl Ustam?
Bundan sonra perdeler.
Perdeler, yanları değil mi?
Aynen, yanlarda perdeler var.
Tahtalar. Ondan sonra şunların tabii perdeyle aralarında bağlantı beton atılacak ya.
Onlar bağlanacak. Evet.
Şeyler koyuluyor değil mi? Boşluklar. Ne diyorlar onlara?
Pas payları.
Paspayları.
Hı hı.
Evet, paspay diyoruz. <laughs> Aynen ya. Vallahi bunları ezberliyor yedi yedi. Paspayları. <laughs> Vallahi ya. Biraz önce arkadaki villalardan birinin sahibiyle iki kardeşle tanıştık. Vallahi çok sağ olsunlar. İyi insanlar. Fikir de verdiler. Evlerini gösterdiler. Çok güzel bir ev yapmışlar. Bölgenin yerleri, etrafımdaki komşuları tanıdıkça yaptığıma değer bir iş. İyice içim rahatladı. Çünkü ev alma, komşu al, bu çok önemli bir şey. Yanınıza kimlerin geleceği, ne tür insanların olacağı çok önemli. Yani bir yeri alırken ilk baştan yanınızda kim var, kimler oturuyor bilmenizi tavsiye ederim. Çünkü eğer müstakil bir ev yapıyorsanız muhtemelen şehir hayatından, bina hayatından kaçmışsınızdır. Kafanızı dinlemek istiyorsunuzdur. Aynı gürültüyü, patırtıyı ya da işte adab-ı muaşeret kuralını bilmeyen insanların derdini, sıkıntısından kurtulup bir ev yapıyorsunuz. Yanınızda kimin olduğu, kimlerin oturduğu önemli. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. İnşallah Allah her insana da ıslah etsin, toplumumuzu düzelsin. Sıkıntılıyız. Yani hak, hukuk, adalet. <laughs> Adalet. <laughs> Bu biraz da şey sloganı oldu lan. Hak, hukukla adaleti nereye götürüyoruz? Yok lan. Vallahi yani hakkını, hukukunu bilen insanlar, komşuluk hakkını bilen insanlar önemli. Biz bunlarla uğraşıyoruz yani. Neyse şimdi gelelim şuraya. Şimdi bunların hepsinin etrafları örülecek, edilecek. Sonra muhtemelen bakın telleri de almışız. Çivileri aldık.
Bunların hepsini bakın şu değişik bir ev projem benim. Şöyle bir çıkıntısı da var. Bitince inşallah göreceğiz. Onların demirlerinin kesimlerini yaptılar. Kestikten sonra kalan demirleri hala kullanıyorlar. Elektriğimizden faydalanıyorlar. Suyumuz Telli Baba türbesi gibiydi diyorduk yani çeşmemiz. Aman küçük bir yavrumuz daha gelmiş. Aman caminin oradaki yavrular. Ne haber aşkım? Hop hop. Gel gel. Hey, gel gel. İyi miyiz? Ha? Bayağı büyüdüler. Yani inşaatın büyüme safhasıyla bunların büyüme safhasını eşgüdümlü çekiyorum. Yani bir tür yani diziye döndü iş. Bunların büyümesini de çekmiş olacağım sizlere. Ha, çeşmemizden bahsediyorduk. Bugün gece -5 dereceler ineceği için üstüne bir tur daha döndüm. Yetmezse yarın bir tur daha döneceğim. <laughs> Herkese bir şey bağlıyor. Allah sonra bakma ama tabladan donmasın diye onu biraz da toprakla örtmem lazım değil mi? Doğru. Onu da ayarlayacağız. Ha. Metin Ustam'ın arabası 95 Doğan SLX. Orijinal bir araç. O çok dikkatimi çekti. Doğan SLX'i de tanıtacağım sizlere. Bugün belki şu an meşguller diye. Metin Baba, senin arabayı da çektim, haberin olsun ha. <laughs> Yani hakikaten bu arabaların bu kadar yıllar sonra bu kadar hoş gözüme gözükeceği, bu kadar orijinal şekilde karşıma çıkacağını hiç beklemiyordum. Boyasına kadar her şeyde mükemmel bir araç. Onu da göstermiş olayım size. Benim araç Honda. Gerisi Honda Jazz, gerisine bakmayacağız falan diyoruz da o da ayrı bir şey tabii. Ha, şu köpeğin de hayat hikayesini alalım. Bu yaşlı bir köpek. Bu da dişi. Bu dişi neyin oluyor? Şuradaki yavru köpeklerin anneannesi oluyor. Şaka değil. O esmer annesini beyaz annesi doğuruyor. Beyaz köpek. Şu an burada değil. Sonrası öbürleri doğuyor. 6-7 tane köpek buralarda geziyor. Şu an anneannesinin arkasından gidiyor. <laughs> Ya hakikaten bu da ilginç ha. Vallahi. Evet dostlarım.
Abi Ramazan abi çek böyle yakından.
Vallahi birisi şube müdürlüğü, birisi <laughs> yani vallahi üstümüze ne geçirdiysek yani arkadaşlar onunla idare ediyoruz. Soğuk, bayağı bir soğuk var. Yani öyle şekil yapıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Tamam. Bugün bu kadar.